Selam arkadaşlar. Uzun bir aradan sonra bir dakika kulaklığı ters takmışım. Uzun bir aradan sonra herkese merhaba arkadaşlar. <laughs> YouTube'a merhaba. Bayağıdır YouTube'a video atmıyordum. Şimdi bir yere geldim. Ben ders çalışıyordum böyle. Ben bu arada arkadaşlar KPSS'ye hazırlanıyorum. Şöyle biraz kameraya bakıyorum. Bakayım. KPSS'ye hazırlanıyorum. O yüzden şimdi geldim burada öyle biraz ders çalıştım. Ondan sonra aklıma YouTube geldi ve bir anda video atmak istedim. Sonra size arkadaşlar bugün gerçekten bak gerçekten mükemmel bir şey yapacağım. Resmen bu yaptığım şey amme hizmeti olacak. Resmen gerçekten. O da ne biliyor musunuz arkadaşlar? Bugün size şundan bahsedeceğim. Şahsen bu konuda ben çok dertli olduğum için inanıyorum ki sizin de bu tarz bir şeye ihtiyacınız var. Bu videonun konusu ne biliyor musunuz arkadaşlar? Benim Sema Kayacetin olarak ve bir İstanbullu, Emirgan'da yaşayan bir İstanbullu olarak ve lezzet aşığı bir insan olarak ama bir türlü güzel lezzetleri İstanbul'da böyle bulamayan, zar zor bulan birisi olarak İstanbul'a yeni gelmiş ya da İstanbul'da yeni yaşayan arkadaşlara güzel, benim damak zevkime göre lezzetli olan birkaç yeri tavsiye edeceğim. Bu arada çok uzun cümle kurduğumun farkındayım. Bir arkadaşım bunun kitap okuyan insanlar, <laughs> bizim gibi kitap okuyan insanlar böyle çok uzun cümleler kuruyorlarmış. Ama karşıdaki anlayamayabiliyormuş bazen eğer çok kitap okumuyorsa o da. Ben de hani çok uzun böyle şeyli kuruyorum. Sonunu insanlar sonunu getirdiğimde cümlenin başını unutmuş olabiliyorlar ve bu kız ne diyor falan olabilir. Siz de olabilir misiniz bilmiyorum. Her neyse yani arkadaşlar güzel, beğendiğim mekanları demeyeceğim, lezzetleri diyeceğim. Çünkü ben tamam çok böyle birçok bildiğim güzel mekan var arkadaşlar gerçekten. Ama hani sorun kaç tanesinin neyi lezzetli? Yani neredeyse hiçbirinin hiçbir şeyi lezzetli değil. Hani güya güzel, güya lüks bilmem ne. İçi falan çok güzel okey ama bazen insan karnı çok aç olduğunda hani ya dıt mekanı bana lezzet lazım, benim karnımın doyması lazım diyor. Hani O yüzden ben size şimdi çok güzel 10 tane, şu anlık aklıma 10 tane geldi. 10 tane mekanın adını söyleyeceğim ve yerini söyleyeceğim. Bunların hepsi İstanbul'da arkadaşlar. Tamam mı? Şimdi birincisi, ben böyle not aldım buraya bu arada. Çok karman karışık aldığım için ben size tek tek yazacağım. Birincisi arkadaşlar, dürüm için. Dürüm için bence dürümü en güzel, yani dürüm derken Adana, Urfa ve kebap. Kebap, lahmacun. Gerçi lahmacununu yemedim ama kebap ve dürüm için size önereceğim yer İstanbul'da ne biliyor musunuz? Cihazım mükemmel. Görünüyor mu bilmiyorum. Dürümce. Ben söyleyeyim. Dürümce. Dürümce. Tamam mı arkadaşlar? Dürümleri buradan yiyoruz. Dürüm ve kebap. Yani yiyin bence. Gerçekten pişman olmazsınız. Gerçekten güzel yapıyorlar. Bu arada bu amme hizmetini neden yapıyorum? Çünkü ben İstanbul'da yaşayan bir insan olarak arkadaşlar artık gerçekten hani bunu arkadaşlarımla da konuşuyorum. O kadar çok sinirleniyorum ki hani güzel mekan, güzel bir para veriyorsun, ediyorsun ama yediğin şeyin tadı yok. Gerçekten ben bunu çok yaşıyorum. Hani gidiyorum, isim yapmış bir yer. Her yer, bütün masalar dolu, kalabalık. Herkes gidiyor. Hani insanda şey algısı vardır ya, bir yer güzelse herkes gider. Dolayısıyla herkesin gittiği yer güzel yerdir. Ve büyük yerler daha güzeldir küçük yerlere göre. Ama ben bunu anladım ki tam tersi bence. Aksine bazen böyle küçümsediğimiz yerler çok daha güzel yapıyor büyük yerlere göre. O yüzden ben bu konuda çok dertli olduğum için ben de size bunu öneriyorum yani. Para veriyorsak o kadar bence buna mutlaka değen bir şey olmalı. Çünkü insan para verip bir de değmeyince daha da çok sinirleniyor. Düşün yani, o kadar para veriyorsun bir de tat yok. Bu arada insanları kapatayım. <laughs> Benim videomdan ünlü olamazsınız <laughs> falan. Birincisi dürümce dediğim gibi. İkincisi de İskender için iki tane yer önereyim size. Birincisi, yani İskender için olan birincisi İstinye Park'ın az gerisinde kalıyor. Yani Enka var orada. Enka'ya yakın. Siz buralara internetten bakarsınız bu arada. Ben söylüyorum sadece, not alırsınız. Enka'nın oraya yakın Sait İskender var. Sait İskender. Ben oradan yedim. Gerçekten İskender yemek için güzel bir yer. Diğer İskender için güzel bir yer olan da Kadıköy'de, tam meydanın orada, Kadıköy meydanının orada. İskender ve İskenderoğlu evlatları, işte Hakiki Bursa İskender'i falan, kapısında öyle bir şeyler yazıyor. İnternete de öyle bakabilirsiniz. Kadıköy İskender ve İskenderoğlu evlatları yazarsanız onun da İskender'i çok güzel arkadaşlar. Diğer bir şey de Balık için söylüyorum. Balık ekmek için söylüyorum. O da Yeniköy'de. Şu an ben de Yeniköy'deyim. Yeniköy'de Yeniköy'ü Sevenler Derneği mi? Yeniköy yok. Yeniköy Futbol Derneği gibi bir dernek var böyle. Yeniköy sahiline sıfır böyle ama küçük bir yer. Yani böyle tabureler falan var ama denize sıfır. Tamam mı? Orası da balık ekmeği harika. Gerçekten çok güzel yapıyorlar. Yeniköy bilmem ne derneği. Bunu da öyle aratırsınız. Yeniköy bilmem ne derneği balık ekmek falan diye. O da çok güzel. Ondan sonrasında sonra benim oturduğum yer bir nevi şey, bunu söylemeyeyim bir dakika. Benim oturduğum yer Reşitpaşa'ya çok yakın, tamam mı? Reşitpaşa'da da ben bir yer keşfettim. Ben burayı hep küçümsüyordum. Yani çok küçük bir yer ve hiç müşteri görmediğim için hep geçerken diyordum ki ya burası güzel değil ki herhalde, hiç müşterisi olmuyor. Ya da ne kadar güzel olabilir ki? Reşitpaşa zaten küçük bir yer, küçük bir yerde küçük bir yer ne kadar güzel olabilir falan diyordum. Ama zaten artık bu düşünceyi tamamen şey yaptım, kafamdan attım. Her neyse. Sonra neyse dedim ki ben bir gün şurada yiyeyim dedim. Yedim. Şey yedim. Ne yedim? Köfte yedim, tamam mı? Köfte yapıyorlar, sucuk yapıyorlar, kebap yani dürüm tarzı şeyleri de vardı galiba. Kebap değil de hani Adana dürüm, Urfa dürüm falan. Mükemmeldi arkadaşlar gerçekten. Hatta oradaki çalışanlarla falan da konuştum. Yani dedim ki ben size karşı böyle ön yargılıydım ama gerçekten çok güzel yapıyorsunuz falan dedim. Reşitpaşa'da bir ton köfte. Burayı da mutlaka mutlaka bir tadın arkadaşlar. Gerçekten bir bakın tadına. Enfes gerçekten. Sonra bakayım kaç tane söylediklerimi çizeyim de kafam karışmasın. Diğer bir şey de şimdi muhlama mıdır? Doğrusu sanırım muhlamaydı. Muhlama için iki tane yer önereceğim. Bir tanesi tam Sarıyer meydanda, Sarıyer sahile çok yakın Anzer Sofrası. Oradan muhlama yemiştim ve gerçekten çok güzeldi. Sarıyer'de Anzer Sofrası. Diğeri de Kadıköy'de bulmuştum ben. O da neymiş biliyor musunuz? Şey vardı ya, onun abisi. Şu an niye aklıma gelmiyor? Kazım Koyuncu şu an aklıma geldi. Kazım Koyuncu'nun abisi işletiyormuş bu dükkanı arkadaşlar. Ben de internetten öğrendim bunu. Sonra oraya gittim ve muhlama yedim ve gerçekten güzeldi. Onun adı da Kadıköy'de Çay Tarlası. Çay Tarlası.
O da muhlama için çok güzel bir yer. Yani muhlama için iki yer söyledim. Anzer Sofrası Sarıyer, diğeri de Kadıköy'de Çay Tarlası. Sonra bir de şey olarak yine Dürümce gibi böyle büyük şubeleri olan belki birçoğunuzun bildiği Köfteci Yusuf. Zaten bunu herkes biliyordur artık da. Bence gerçekten bu da güzel. Hani bunu bilmeyen varsa da söylüyorum. Belki İstanbul'un çok uzak bölgelerinde ya da şehir dışından gelen bazı insanlar bilmiyordur. Köfteci Yusuf'un da gerçekten her şeyi çok güzel diyebilirim. Sonra en son iki yer kaldı. <laughs> Bu da iki tanesi de arkadaşım, benim değil de bizzat benim keşfettiğim, bulduğum bir yer değil de arkadaşımdan öğrendiğim. Bir tanesi Taksim İstiklal Caddesi'nde makarna ve pizzacı. Gerçekten çok güzel. Makarnası da enfes, pizzası da. Yani bu iki şeyi seven insanlar bence mutlaka gitmeli. Onun ismi de La Fontana. İnternete yazarsınız. La Fontana İstiklal Caddesi. Diğeri de <laughs> Esenler'de bir yer arkadaşlar. Esenler deyip geçmeyin. Bunu da dediğim gibi arkadaşımdan öğrendim. Bu da bebeğimden öğrendim. <laughs> Esenler'de Nur Kebap Lahmacun diye bir yer ama yani 25 yıllık İstanbullu olarak hem bu kadar uygun hem de bu kadar güzel bir lahmacun yememiştim. Gerçekten lahmacunu mükemmel. Esenler 4 yola yakın, 4 yolda yakın ne ya? Esenler 4 yol yanılmıyorsam. Nur Kebap lahmacun. Buradan da lahmacun yemeden ve benim diğer söylediğim 9 yerden söylediğim şeyleri yemeden bence ölmeyin. Fark ettiyseniz hiç tatlı şeyleri söylemedim. Çünkü tatlı şeyler benim ilgi alanıma girmiyor. Burada söylediğim şeylerin hepsi genellikle tuzlu şeyler yapan yerlerdi. Çünkü tatlıya dair bir şeyim yok. Bilmiyorum yani tatlı ilgi alanıma girmediği için. Ama dediğim gibi diğer şeylerden lütfen ya arkadaşlar lütfen bir kere deneyin. Ne demek istediğimi gerçekten anlayacaksınız ve daha önce buralardan yemeyip yerseniz gerçekten bana teşekkür edeceksiniz. Gerçekten diyeceksiniz ki lezzet aldım ya, tat aldım diyeceksiniz ve bunun için bana bol bol dua edeceksiniz. O yüzden böylece Sonunu bağlayamıyorum arkadaşlar. Yemek yemek güzeldir ama yemek yemek güzel yemek yendiğinde güzeldir. O yüzden hani sırf yemek yemek güzel değildir. Hani güzel yemek yemek güzeldir. O yüzden madem para veriyoruz, madem yiyorsak güzelini yemeliyiz bence. O yüzden de yaşadığım sürece bu güzel yemek yapan yerleri keşfetme sürecim devam edecektir. O yüzden öyle arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.